Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerin karşısında Minecraft'ta Forge ve mod nasıl yüklenir videosuyla karşınızdayım. İlk başta göstermemi istediğim bir şey yüzde appdata yüzdeye girmemiz gerekiyor. Benim gibi büyük yazmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece versiyon olarak 1.7.10 var. Şimdi ilk başta Forge yüklemeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Buradan hatta herhangi bir mod olmadığını da göstereyim. Lan niye açılmıyor? Heh, tamam. Evet. İlk başta dur göstereyim de şunu. Hah, açıldı. Hadi. Hadi ya. Kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir mod yok. Sadece 1.7.10 kurulu. Şimdi ilk başta Forge'a gelelim. Forge nedir? Forge mod yüklemenizi sağlayan şeydir. Google ya direkt buraya yazalım. Minecraft Forge. Forge yani. Forge'un kendi sitesinden girdiğimizde burada hangi sürümü kullandığınızı, hangi sürümün Forge'unu indirmek istediğinizi yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz değil, buluyorsunuz işte, ya da buradan seçin. Ben mesela 1.7.10 yükleyeceğim şimdi. Şu an hangi işletim sistemi kullandığınızı tıklıyorsunuz, giriyorsunuz. Buradan da adamlar bize reklam çakıyor. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Şimdi ilk başta bunu indirdiniz. İniyor. Evet, indi. İndi mi? Hadi. Ya kardeşim hadi. Neden bu gelmiyor? Bak. Oha, iptal edildi. Fail fail fail. Hadi bir saniye. Reklamı geç. Başlatılıyor. Hadi başlat ya. Evet, 1 dakika 40 saniye, 22 17 10 saniye, 8 6 5 4 2 1 0. Hadi. Abi bu 0 saniyede niye kalıyor ya?
Evet geldi. Şimdi yapmamız gereken şey buna bir kere tıklamak. Evet, bir kere tıklamak. Ve ardından hadi, evet, ardından buradan install client'e basmak ve Minecraft'ınızın kurulu olduğu yere bulmak. Hani böyle seçiyorsunuz Minecraft'ınızın kurulu olduğu yere ve ok tuşuna basıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi Forge yükleniyor. Evet, yükleniyor. Ben yükleyince geliyor. Evet, gördüğünüz gibi Forge kuruldu. Gördüğünüz gibi Forge'un versiyonu da burada yazıyor. Ok tuşuna basıyorsunuz. Bir daha yüzde appdata yüzdeye girdiğimizde Forge'umuzun kurulduğunu göreceğiz. Program düzgün yüklendi diyelim. Şimdi bir kere oyuna girmemiz gerekiyor. Evet. Hadi bekletme beni. Edit Profile'dan en altta 1.7.10 Forge gelir. Buna play'e bastığınızda Forge'unuzun kurulumu tamamlanmıştır. Evet. Şimdi yüzde appdata yüzdeye geldiğimizde ne? Ha, evet geldi. Evet geldi. Şimdi hemen şuradan Minecraft'ı kapatalım. Kapat. Evet, şimdi Forge'umuz kuruldu. Şimdi Minecraft'ta nasıl mod yükleyeceğinizi öğreteceğim. Zaten Forge yüklemeden mod yüklenmiyor. Şimdi Google'a Minecraft mod ve sürümünüzü yazın. 1, 7, 10. Evet, buradan istediğimiz modu seçiyoruz. Neyi seçelim? More Swords moduna bakalım. Bir de bu neymiş ya, ilk defa görüyorum. Bunu da bir deneyelim. İnşallah bunlarda da reklam girmez de. Evet, tıklıyoruz. 1.7.10 sürümünü seçip download'a tıklıyoruz. Bunlar da AdFly açmış. Boşver, bir mod yeter ya. İnanırsınız siz. İnanacağınıza inanıyorum. Yani inanırsınız yani. İnanırsınız. Yani öyle düşünüyorum.
Evet, hadi reklamı geç. Sakla diyorsunuz. Herhangi bir virüs yok, mod olduğu için bilgisayar. Yani en azından benim bilgisayarım öyle. Kullandım. Virüs programı nedir? Ah, Eset Not 32. Evet, şimdi geldiğimizde burada mod klasörü oluştu. Bunun içine gelip istediğimiz modu atıyoruz. Bu kadar. Ve bakalım mod çalışıyor mu? Yine aynı Forge'dan giriyoruz. Bu da benim eski Minecraft pek ne denir? Aa, işte save falan her şey içinde. Şimdi giriyor. Girsin bakalım. What? Del de. Ya hak ya, ya hak. İndi aşağıya, çıkmıyor ya Nazlı. Evet, gördüğünüz gibi 4 mod yüklü. 4 modun zaten 3'ü Forge, mod loader falan. Buradan da config'lerine bakıp disable edebiliyoruz modları. Sesi ya da şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar. Mod yüklemek bu kadar. Optifine'ına kadar yükleyebilirsiniz. Hatta deneyelim. As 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 as. As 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 as, hileler açık. Creative. Bir dünya yaratalım. Hatta modun çalışıp çalışmadığına bakalım. Hadi. Evet, tamam. Oh. Evet, geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modun itemları burada. Admin Ark mı bu? Oo, bu silah her şeye tek atıyor ya. Mesela Admin Ark mod tanıtımı isterseniz de videoya 50 like artı 50 like yeter. Fazla bir şey istemiyorum. Artı 50 like. Evet, gördüğünüz gibi bütün modun silahları çalışıyor. Itemlar da çalışıyor. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.